Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça Öğreniyorum programıyla tekrar karşınızdayız. Geçenki bölümde bir diyalog vardı. İki kişi konuşuyor ve Hişam ile Bilal'in konuşması var. Hişam Amerikalı oluyor. Babası, annesi Müslüman değil. Ve oradan kaldığımız yerden okumaya devam edelim. E leke ebnaun ya Hişamu. Yani senin oğulların var mı? Eleke ebnaun. Eleke mesela benatun, kızların var mı? Eleke benatun, eleke ebnaun. Neam, evet, li, benim var. Sittetu ebnain. Bakın bu sayıları her bölümde neredeyse tekrar hatırlatıyor. Saydığımız şey veya saydığımız kişi müzekker ise sayımız müennes geliyordu. Burada ebna derken oğullar. O zaman sayımız sittu değil sittetu diye geliyor. Li sittetu ebnain. Benim 6 oğlum var diyor. Tullabun hum. Onlar talebeler mi, öğrenciler mi? Burada başa e gelmesi lazım değil mi? Evet. Etullabun hum. Normalde böyle olması lazım. Fakat eğer cümleden soru manası anlaşılıyorsa her zaman soru edatı gelmeyebilir. Soru edatı gelmeyebilir. Bu her dilde vardır bu özellik. Her dilde var. La, hayır. Hum leysu bitullabin. Evet, burada bakın leyse'ye birkaç sefer vurgu yapmış oldu. Yani leyse ile ilgili, leyse'nin kullanımıyla ilgili aslında bize bir kural öğretiyor. Leyse çoğul için kullanacaksak aynı normal mazi fiil şeklinde vav ile geliyor. Hum onlar, leysu değiller, bi tullabin öğrenci değiller. Peki burada bi olmadan da gelir mi? Evet gelir dedik. Yani la, hayır, hum onlar, leysu tullaben.
Tullaben şeklinde gelir. İnne ba'dahum, onlardan bir kısmı. İnne başına geldi ismi üstünlüğü okutuyordu. İnne ba'da, onların bazısı, ba'dahum, bir kısmı tüccarun, tüccardır. Ve ba'dahum, ve onların bazısı da mühendisune, mühendistirler. Peki yine soruyor, eleke benatun, senin kızların var mı? Evet, kızların var mı diye sordu. O da ne diyor? Neam, evet, li, benim var. Hamsu benatin, 5 kızım var. Burada saydığımız kimse veya saydığımız şey müennes olunca sayımız bakın müzekker geldi. Yani hamsetu olmaz. Hamsu benatin, evet benim 5 kızım var diyor ve soruyor. E mütezevvicatun hünne. Mütezevviç neydi? Evli demek. Tabi çoğul müennesler olunca mütezevvicat şeklinde bakın cem-i müennes olarak söyledi. E mütezevvicatun hünne. Onlar evli midirler? Peki bu hünne başa gelemez miydi? Gelirdi. E hünne mütezevvicatun. Peki bu e olmadan soru manası çıkar mı? Çıkar. Yani sadece mütezevvicatun hünne de diyebilirdi. La, hayır, hünne, onlar lesne bi mütezevvicatin. Burada leyse bakın neye dönüşmüş? Sonuna cem-i müennes nunu gelince lesneye dönüşmüş. Lesneye dönüşmüş. Peki bu dönüşüm nasıl olmuş? Yani evet, sonuna nun birleşince hani leysene olması gerekirdi sanki. Ama demek ki böyle kullanılmış. Bu şekilde kulaktan kulağa gelmiş. Lesne. Bu lesne cemi müennesler içindir. Cemi müennesler için, yani onlar değiller. Değiller. Ne değiller? Bi mütezevvicatin, evli değiller. Peki bi olmadan oluyor muydu? Evet. Lesne mütezevvicatin de olabilirdi. İnnehunne, onlar. İnnehunne sığarun, küçüktürler.
İnne pekiştiriyor. Pekiştiriyor. Peki burada li ennehunne deseydi ne anlayacaktık? Çünkü onlar. Li enne çünkü. Bi enne olsaydı bi ennehunne oldukları için. O da çünkü manasına geliyor. Sığar küçükler demek. Ba'duhunne onlardan bazıları, onlardan bir kısmı fil medresetil ibtidaiye. Bu neydi? İlkokul. İlkokulda ve ba'duhunne ve onlardan bazısı fil medresetil mütevassıta. Ortaokulda. E leke ihvetun ve soruyor, senin erkek kardeşlerin var mı? İhvetun erkek kardeşler. Peki eş anlamlısı bunun neydi? İhvan. Eleke ihvanun. Erkek kardeşlerin var mı? La leyse li ihvetun. Hayır, benim erkek kardeşim yok. Veya la leyse li ihvanun. İnne li benim var. İnne li selâse ehevatin. Üç kız kardeş. Ehevat neydi? Kız kardeş. Peki saydığımız müennes olduğu için sayımız ne geldi? Müzekker geldi. Yani selasete değil selase geldi. Burada li yani selase normalde innenin ismidir. O detaylara çok fazla girmeye gerek yok. E müslimatun hünne. Peki onlar Müslüman mıdırlar? Neam, evet, hünne, onlar müslimatun velhamdülillah dedi. Peki şimdi bakalım. Ecip cevapla diyor. Anil esiletil atiye. Şu gelen soruları cevapla. Mineyne Hişam. Hişam nerelidir? Huve minel vilayatil müttehide. O Birleşik Devletler'den, yani Amerika'dandır. Min eyyi medinetin huve. O hangi şehirdendir? Huve min Washington. Washington muydu? New York muydu? Şöyle gidelim. Sanki Washington değil, New York'tu. Onu düzeltelim. Bakın huve min New York. New York. Kem uhten lehu. Onun kaç Uhten neydi? Kız kardeş demek. Kaç kız kardeşi var? Lehu selâsu ehevatin. Onun üç kız kardeşi var. Peki burada ise ne demiş? Da koy hadihil alame, yani şu işareti, doğru işaretini koy. Emamel cümelis sahiha. Doğru cümlelerin önüne. Ve hadihil alame, ve şu işareti, yani yanlış işaretini koy. Emamel cümelilleti leyset sahiha. Doğru olmayan cümlelerin önüne. Hişam min Washington. Hişam Washington'dan mıdır? Az önce de geçti. Yani ha Washington ha New York çok fark etmez ama parçada New York diye geçti. O yüzden mesela bunu ne yaptık? Yanlış işaretledik. Peki ehevatuhu müslimatun. Kız kardeşleri Müslüman mıdır? Evet. Benatuhu lesne bi mütezevvicatin. Kızları evli değiller. Burada benatuhu onun kızları. Lesne, bakın lesne kadınlar için, yani müennesler için kullanıyoruz. Eğer erkekler için olsaydı leysu olacaktı. Peki biz değiliz desek lesna, ben değilim, lestu. Lestu. Elestu bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Elestu. Lestu ne? Değil mi? Evet. Başına e gelince değil mi? Tü olunca değil miyim? Elestu. Ebnauhu tullabun. Çocukları, yani oğulları diyeceğiz. Çünkü ebna oğullar, benat kızlardı. Oğulları öğrencidirler. Hayır. Tacir veya mühendis demişti. Ümmühü leyset bi müslimetin. Annesi Müslüman değil. Evet, Müslüman değil. Burada bi getirmesek de oluyor dedik. Ebuhu müslimun. Babası Müslüman mıdır? Hayır. Değil demiştik. Peki burada teemmel ma yeli diyor. Yani şu gelenleri düşün. Hamid talibun. Bu bir isim cümlesi midir? Evet. Yani biz buna aynı zamanda ne diyoruz? Müpteda, haber diyoruz. Hamid müptedadır. Ötreli okuyacağız. Ona merfu diyoruz. Talip haberdir.
Peki şimdi mesela Hamit öğrencidir dedi burada. Hamit öğrenci değildir dersek Hamidun leyse bi talibin. Hamid öğrenci değildir demiş oluyoruz. Peki leyse'yi başa alamaz mıyız? Alırız. Nasıl söyleriz? Leyse Hamidun taliben veya leyse Hamidun bi talib. Yani o da olur. Yani burada leyse illa ortaya gelecek diye bir kaide yok. Başa da gelebilir. Et-tullabu sıgarun. Çocuklar, öğrenciler yani. Öğrenciler küçüktürler. Et-tullabu öğrenciler leysu bi sıgarin. Evet, öğrenciler küçük değillerdir. Peki burada leyse'yi başa alırsak nasıl olur? Leyse bakın mazi fiil gibi zaten camit bir fiil, yani muzarisi ve emri olmayan camit bir fiil. Ama mazi çekimleri olduğu için mazi muamelesi yapıyoruz buna. Ve başta olursa o zaman her zaman tekil gelir. Her zaman müfret gelir. Yani leyset tullabu bi sıgarin veya sıgaran şeklinde gelecek. Fakat ortada gelirse, yani müptedanın haberi olarak gelirse o zaman müptedaya uyacak. Yani baştaki tullab çoğul olduğu için fiilimiz de çoğul gelecek. Leysu. Peki Amine tabibetun. Amine doktordur. Amine leyset bi tabibetin. Peki leyse'yi başa alalım. Leyset aminetu bi tabibetin veya leyset aminetu tabibeten. El feteyatu mütezevvicatun. Kızlar evlidirler. El feteyatu kızlar lesne bi mütezevvicatin. Lesne değiller. Bi ile bakın. Peki burada leyse'yi başa alırsak nasıl olur? Leyset. Bakın müennes ve tekil olacak. Leysetil feteyatu bi mütezevvicatin diyebiliriz ve burada kalırız. Devam edeceğiz. İnşallah çalışmaya buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.